Efendim malum, onu da hatırlatalım, sohbete geçelim. Kurban Bayramı yaklaşıyor. Gene her sene olduğu gibi vakfımız, sizlerin birçoğunuza mesaj geldi zaten. Kurbanlarınızı kesmede kolaylık İstanbul'da çok zor. Büyük, bütün şehirlerde zor da İstanbul'da bir başka zor. Bunu kolaylaştırmak için bir araya gelelim, kurbanlarınızı biz keselim, sizin adınıza vekalet verin, kurbanlarınızı biz keselim. İsterseniz kestiğiniz kurbanlardan bir miktar size et de getirelim diye bu senede böyle bir organizasyon içerisine girdi vakfımız. Hedefimiz, niyetimiz, anlaşmamız yüz ilk etapta yüz büyük hisse, yüz de küçük baş hayvan kesmek. Yani iki yüz kişi bir araya gelirsek yaklaşık on iki on üç tane büyükbaş hayvan kesilecek, yüz tane de küçükbaş hayvan kesilecek. Bu küçükbaş hayvanların çoğu ihtiyaç sahiplerine dağıtılıyor. Diyelim ki yüz tane kestik. Yüzünü de dağıtıyoruz. Hepsi dağıtıyor. Hem de böyle hatırı sayılı şekilde diyorum ki arkadaşlara, dörde bölün bir hayvanı, dört kişiye verin, evine et girdiğini hissetsin. Kime veriyorsak. Büyük başa gelince bunların içerisinden bir kısım Kur'an kurslarımızda, İstanbul'da Kur'an kurslarımızda, başta buradaki kursumuzda, sonra ihtiyaç sahiplerinin sofralarına ulaştırıyoruz. Kursumuzun da hemen hemen bir yıla yakın zaman içerisindeki buzhanelerimiz var. Orada kurstaki ihtiyaç da giderilmiş oluyor. Nedir? Oradan da bir kısım et isteyenlere, ben et istiyorum diyenlere de on on beş kilo kadar da et verin diyorum arkadaşlara. Kurban kestiğini anlasın adam neticede. Yok, ben hepsini bağışlıyorum diyenler olabilir. Ben iki hisse keseceğim, birini bağışlayacağım, birini hepsini istiyorum diyenler olabilir. Ve bu kurban küçük başları birinci gün bu sene öyle konuşmuş arkadaşlar. Bilgi vermemi istiyorlar size. Büyük başları da ikinci gün kesecekler, kesilecek. Sizi haberdar ediyorum ve davet ediyorum. Bu vakfın, vakfımızın bu hayrına sizleri de davet ediyoruz. İnşallah her sene olduğu gibi bu senede kayıtsız kalmayacaksınız. yüz tane, yüz büyük hisse, yüz küçük baş kurban organizasyonunda yer alın. Allah şimdiden keseceğimiz kurbanlarımızı kabul ve makbul eylesin. Bu şekilde vakıf aracıyla, güvendiğimiz vakıflar, dernekler aracılığıyla kestiğimiz kurbanlarda hayır iki üçe çıkıyor. Ne